Şu anda terk edilmiş bir yol görüyorsunuz. Eski yol, Kemer'e buradan gidiliyormuş. Eskiden kapatılan yollar, tüneller açıldıktan sonra. Şimdi ee, Ka- Kaş'a gideceksiniz mesela. Yolun tehlikesine bakın. Şimdi yeni yapılmış bu yol. Ve sizi şöyle göstereyim. Aşağıda cennet koyu bekliyor. Yol bu şekilde. Bakın. Trafiğe kapatılmış. Kayalar devrilmiş. Böyle şöyle gidiyorsunuz. Bakın. Aslında aşağısı cennet koyu, yukarısı da ayrı bir güzel. Bakın görüyor musunuz? Böyle şu an viraj. Viraj oluyorum. Bakın. Bu yol. Bu yol böyle eskiden Kaş'a gidiyormuş. Buralar çok güzel ormanlık alanlar. Sizi şöyle bir tepeden evet. Bakın görüntüye. Görüntüye bakın. Tabii bu yol, Cennet Koyu'nun yolu değişmiş. Bakın. Görüyor musunuz? Koy aşağıda. Bir şey söyleyeyim. Cennet Koyu'na gelecekler için söylüyorum. Bu yol tünel yapıldıktan sonra giriş biraz zorlaşmış. Bilginiz olsun. Gelirken dikkat edin. Görüşürüz. Daha güzel bir görüntü yakaladım. Ya böyle bir görüntü var mı ya? Bakar mısınız ya? Bakın aşağısı cennet koyu. Şöyle ben size yakınlaştırayım. Bakın arabalar şurada. Müthiş güzel bir ortam. Bakın şu bölge Akdeniz'e açılıyor. Komple açık denize şu bölge. Yukarısı böyle. Aynı zamanda şu şuradan bir yerden de Likya yolu var. Bakın şuradan gösteriyorum. Şu bölge dağın böyle yamacın eteklerinden Likya yolu da var. Bilginiz olsun, çok güzel. Müthiş bir ortam.
Yeni yeni yol, tünel şurada. Çok güzel. Biraz da kendimi çekeyim. Müthiş güzel. Şöyle kendimi çekeyim. Başta. Çok güzel.